Gençler, siz siz olun, ben olmayın amına koyayım. <laughs> Kişi kendinden bilir işi diyendir aslında bilir kişi. <laughs> Bak duayen bir plot twist, anladın mı? Duayen son anda dönüş böyle yani. Son anda bir surprise motherfucker. Bak şimdi bu saatte ayakta ne kadar ruh hastası varsa buna ben dahil. Şimdi size özel bir şey yapacağım. Özel bir etkinlik yapacağım sizlerle. 5 tane soru cevap yapacağım. Yalan konuşan orospu çocuğudur bak. Ne sormak istiyorsanız. 5 tane hakiki ama böyle özlü.
Arada bir ben de kadere küsüyorum. Esip savurup mangalda kül bırakmıyorum. Arada bir bile bile aşkı üzüyorum. Yeniliyorum kendim.
Objektif bir kalabalıkla kardeşim. Nasıl ama? <laughs> Duayen bir kelime öyle değil mi? <laughs> Bence bunu artık bilmek hakkınız var. Bunu söylemem lazım. Aksi takdirde sizin de hakkınıza girmiş olacağım. O yüzden bunu söylemem lazım. Kardeşim hazır mısın? Bak sıkı dur. Gladio aslında benim. Enes şimdi sana çok samimi bir şey, bir itirafta bulunacağım. Bunu belki de şimdiye kadar başka hiçbir yerde söylemedim. Sadece senin bu soruna özel olarak ilk defa duyuracağım. Şimdiye kadar bunu saklamış olduğum için kendimden utanıyorum ama yıllar yılı süren faşist TC'nin baskısı sebebiyle ben de inkar etmek zorunda kaldım ama aslında ben de Kürdüm biliyor musun? Ama işte biyoloji eğitim almadığım için amına koyayım ona değil de yaptık bir şeyler işte biz de. O siktiğimin biyoloji eğitimini alsaydım ona dedim amına koyacağım, sikeceğim. Nerede yani mitoz mayoz bölünmesini ben de ana dilimdeki eğitimde olsaydım. Mayoz bölünmenin A'sının üzerinde şapkalı bir A olsaydı. Bizde niye yok soruyor baba. Şapkalı A'lar, pesküvitler, ana dilde eğitimler. Bak sana bir şey diyeyim mi? Normalde hiç umurumda olmazdı ama sen rica ediyorsan eğer ki biliyorsun senin yerin çok ayrı. Hemen bugün gideceğim, ilgileneceğim, halledeceğim. Diyeceğim ona koyayım tüm şey yapın burayı temizleyin. Götler size. Hemen halledeceğim, merak etme. Bir gün ama sen de çiğ köfte yeme sözünü tutacaksın. Yok öyle. Yok öyle. Yok öyle.
Versprochen ist versprochen und wird von keinem gebrochen, biliyorsun. Kardeşim, gerçek bilgi, bunu her yerde dillendirmeyin. Sadece ben size söylüyorum ki bilin. Burki gerçekte, hazır mısınız? Burki gerçekte bir Hindu. Bir Hindu ve ineklere tapıyor. İneklere tapıyor. Biz bunu nasıl öğrendik bilmek istemezsiniz. Onu orada nasıl yakaladık o halini. Ağlayarak dedi, abi dedi, böyle öğrenmenizi istemezdim. Dedim bu Burhanettin, bu sen misin? Dedi ki evet abi dedi, benim. Yaptık abi bir şeyler. Bu yöne doğru evrildi işte. Nasip kısmet. Dedim olamaz. Kesinlikle olamaz. Hemen dedim bu ineği kesiyorsunuz. Da bir ben de Jaws'ı sikiyorum. Ondan kalanı Efe'ye attırıyorum. Yanıyorum dostlar. Bu gece KCIP'miz yok. <laughs> Bu gece neyi yazıyor olduğumu tahmin bile edemezsin derdi ama tahmin etmişsin. İnşallah gelecek değerli dostum. Hiç dert etme kafana, net bir şekilde gelecek. PDF olarak muazzam bir içerik, muazzam bir iş. Ya ben yaptım olmak mümkün mü zaten? Kardeşim ihtiyacı olan söylesin verelim, bizim gönlümüz bonkör. Bir tane ırkımız olsa yeter, daha fazlasında gözümüz yok. Maalesef dünya bize o konuda fazla bir umut, fazla bir talep, fazla bir istek, fazla bir şevhet, fazla bir arzu bırakmadı. That's my secret cap. I'm always erlik. Ya kardeşim, insan iftiraya uğramadan biraz keyifli olamıyor mu yani? Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında plan buydu ama yetiştiremedik hatta. Şeye bakarsan eğer, ilk yayınladığımız fragmanın kapağına bakarsan orada halen de 14 Ağustos yazıyor ama hiçbir yerde söyleme bunları. Kardeşim zaten seni hak etmiyordu. Arkandan büyük ihtimalle iş çeviriyordu. Zaten orospuydu kanka. Siktir et. Asla senin onu sevdiğin kadar seni sevmeyecek. Hiçbir önemi yok. Hayatına bak. Daha gençsin. Önünde çok şey var. Kaybeden oldu kanzi, sen değil. Vesaire vesaire. Boşluğu doldurunuz. ChatGPT. <laughs> Hadi herkese iyi geceler. Tatlı rüyalar. Bunu bir daha tekrarlamayalım. Bu kadar yeter.
Bu kadar mağdur etmez.
Tamam birader, tamam tamam. Evladım, mübarek cuma günü kimseyle tartışma.
Hayır çok değil, o yüzden denk geldiğiniz zaman kıymetini bilin bunların. Samsunspor'a başarılar oğlum, tabii ki de desteğimiz Samsunspor'dan yana. Aksini düşünmek bile istemiyoruz. Aramasını istediğin kadar. Aramasını istediğin kadar dinleyeceksin. Günde kaç kereyse artık o kadar. Ben günde 10 kere dinliyorum ama kimsenin aramasını istemiyorum. Zevk meselesi. Bu da benim zevkim, ne yapacaksın? Dostum büyük ihtimalle direkt olarak almazsın ama Yunanlar bu işi köpürtür köpürtür bir şekilde ceza almanı sağlar. Hoş geldin yeni skandal bebek. En azından birileri var. En azından az da olsa birileri var. Eyvallah kardeşim, aslansın, kaplansın. Elbette değil ama yani kullanım tarzı önemli. Çünkü yani yalan konuşmaya gerek yok. Mesela Anadolu'da, Karadeniz'de vesaire halen de Ermeni, Ermeni yavrusu vesaire hakaret olarak kullanılıyor. Geçmişten kalan bir şey. Hani keza Ermenistan'a gittiğin zaman veya bir sürü yani anti-Türkizm sayfasına bakın. Türk'ü hakaret olarak kullanan kaç tane millet var. Genellikle bu eski Türk şeylerinden, Osmanlı coğrafyasından. Ve mesela onlar da sana şey diyebilir, canım hakaret olarak söylemiyoruz ama dümdüz hakaret olarak kullanıyor. E şimdi sen şey mi diyeceksin? Türklüğü hakaret olarak mı kullanıyorsun diyeceksin. Elbette mümkün değil.
Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra. Adımı kalbine yaz ve unutma.
Guess what bro?
Bir olsa da bu hakka kara, azıcık zamanından ayır da ölümün.
Paylaşacağız. Hatta plan şu. 3. bölüm yayınlandıktan sonra bütün soundtrack Spotify'a vesaire diğer müzik platformlarına gelecek inşallah. Azıcık sabır. Azıcık sabır.